Merhaba, İlmekliva YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle amigurumi meyve sebze serisinin bir devamı olan kiraz videosu çekeceğiz. Birlikte minik kirazlar ve vişneler öreceğiz. Kiraz için ben açık renk kırmızısını tercih ediyorum. E, vişne için de koyu renk kırmızı, koyu kırmızıyı tercih edebilirsiniz. Az malzemeyle ama çabucak örülebilen e, bir tarif. Bu tarifi isterseniz hırka süslemelerinde, kazak süslemelerinde, şapkaların kenarlarında veya buraya bir toka aparatı yapıştırarak toka olarak da kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı, hem de çocukların çok severek oynadığı bir oyuncak olacaktır. Malzeme listesini sayarak başlayabiliriz. Evet, malzeme listemizi sayarak başlayabiliriz isterseniz. Kiraz ve vişne için iki ayrı renk e, kullanabilirsiniz. Orta kalınlıkta pamuklu ipler kullanıyorum. Amigurumiye uygun ipler bunlar. Kiraz için canlı kırmızı, vişne örmek isterseniz de koyu kırmızı rengini örmenizi tavsiye ederim. İkisi e, belki ekranda çok net görünmüyor olabilir ama ikisinin renkleri farklı ve bu koyu kırmızı vişne için çok güzel duruyor. Canlı kırmızı da kiraz için kullandığım renk. Yapraklarını yapmak için de yeşil ip kullanıyorum. Az miktarda elyafa ihtiyacım var. Bu kalınlıktaki bir pamuklu ipi ben iki milim tığla örüyorum. iki, iki yirmi, iki buçuğa kadar elinizin ayarına göre tercih edebilirsiniz. İlmek belirleyici, dikiş iğnesi, makas ve bir de küçük alanları doldurmak için elyaf cımbızına ihtiyacımız var. Hazırsak başlayabiliriz. Evet, kırmızıyla kirazları yaparak başlayacağız. Bunun için sihirli halka yapıyoruz. Parmağımıza ipi doladık. İçinden geçirdim ipimi ve çıkardım halkamın içinden. Bir tane başına dolayıp bunun içinden geçirdiğimde sihirli halkam oluşmuş oluyor. Şimdi bunun içine altı tane sık iğne yaparak başlayacağız. Sık iğneyi tekrarlayalım. Tığın başına dolamadan örmek demek. Tığımı halkanın içinden geçiriyorum. Parmağımdaki ipi halkanın içinden çekiyorum. Tığımda bekleyen iki tane ilmeğim var. Burada ikisini birlikte aldığımda bir sık iğne yapmış oluyorum. Halkadan geçirdim. Tığımla ipimi çıkardım ve ikisini birlikte aldım. Bu bir sık iğne olmuş oluyor. Amigurumi yaparken sık iğnelerimizin boşlukları oluşmaması için çok böyle bu tığdaki ipi boş gevşek bırakmamak gerekiyor. Ona dikkat edelim. dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Şimdi burada kalan ipimi, sihirli halkamın ucundaki kalan ipi dikkatlice çekiyorum ve ortadaki boşluğu kapatıyorum. Tam bir halka oluşturmak için de en başta yaptığım sık iğnenin içine batıyorum. İpimi aldım ve tığın başına dolamadan hemen bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Burada ilmek kaydırma yöntemi yapmış oluyoruz tam bir halka oluşturmak için. Hemen buraya en son ördüğüm yere bir ilmek belirleyici takıyorum. Çünkü buradan sonra bir zincir çekip üst sıraya geçmeyeceğiz. Dönerek spiral şekilde öreceğiz. İkinci sıramızda Her sık iğnenin üstüne çift batacağız. Hemen sıradaki yere batıyorum. Aynı yere iki tane batıyorum. Aynı yere iki tane sık iğne yaptım ve bir arttırma yapmış oldum. Bütün e, sık iğnelerin tepesine bu şekilde ikişer tane sık iğne yapacağız. Ve altı olan sık iğne sayımızı on ikiye çıkaracağız. Sonuncusuna da yapalım. Her birinin içine ikişer tane sık iğne yaptım ve on iki tane sık iğnem var ikinci sıramın sonunda. Üçüncü sırada bir ör bir arttır, yani bir tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz. Bu işlemi altı kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda on iki olan sayımızı on sekize çıkaracağız. İlkini tek yaptım. Hemen yanındakine çift batıyorum. Yani aynı noktaya iki kez batıyorum. Bir tek, bir çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz. Evet, son çiftimi de yaptım. Buraya tekrar ilmek belirleyiciyi takıyorum. Şimdi sihirli halkanın içine altı sık iğne yapmıştık. Bir sonrakinde her birine çift batarak altı kez arttırma yaptık. on iki sık iğneye ulaştık. Bir sonraki sırada bir tek bir çift yaparak altı kez tekrarladık ve on sekiz sık iğneye ulaştık. Şimdi buradan sonra beş sıra boyunca artırma ya da eksiltme yapmadan on sekiz sık iğneyi öreceğiz. Buraya ben ipimi geçiriyorum. İlmek belirleyici her sırada çıkarıp takmamak için. Bu benim artık sıra başlangıcım oldu. Bu şekilde beş sıra boyunca her birine bir kez batarak on sekiz sık iğne örelim.
Evet, beş sıra boyunca bir, iki, üç, dört, beş saydık. beş sıra boyunca on sekiz sık iğneyi ördüm. Şimdi buradaki ilmek belirleyicimi artık çıkartabilirim. İpi içeri çekiyorum. Ve buraya bir ilmek belirleyici takıyorum. Bir sıra eksiltme işlemi yapacağız. En son bir tek bir çift sırasında kalmıştık. Bir tek bir azalt yapacağız şimdi. Böylece on iki sık iğneye düşeceğiz. Bir tane tek ördüm. Nasıl eksiltme yaptığımı göstereyim. Aslında normalde eksiltmede ilk olarak şöyle yapıyoruz. Önce birini örüyorum, çıkarmadan bekletiyorum. Yanındakini de aynı şekilde örüp ikisini birlikte alıyorum. Bu bir eksiltme yöntemi ve görüntüsü bu şekilde. Ama genellikle amigurumi örerken bu yöntemi tercih etmiyoruz. Çünkü görüntü farkı oluşuyor. Burada ilmeklerimizin V görüntüleri var. Biz burada sadece ön taraftaki lobları, ön ilmekleri alarak eksiltme işlemi yapacağız. Nasıl görelim? Önce bir tanesinin ön lobunu aldım. Diğerinin de ön lobunu aldım. Şimdi tığımdaki, parmağımdaki ipi tığımla ikisinin içinden geçiriyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Böylece gördüğünüz gibi yandaki sık iğne ile görüntü açısından hiçbir farkları yok. Şimdi tekrar yapalım. Bir tane tek ördüm. Öndekinin lobunu aldım. Yanındakinin de lobu, ön lobunu aldım ve ikisini birlikte ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz. Bir tek bir azalt şeklinde ve sıra sonunda on iki sık iğneye ulaşacağız. Son eksiltmemizi de yapalım. Evet, bu şekilde on iki sık iğneye ulaştık. Şimdi bir sonraki sıraya geçmeden önce içine az miktarda elyaf dolduracağım. Sonraki sırada daha da kapanacağı için boşluk doldurmak zorlaşacaktır. Elyaf cımbızımı kullanarak içine elyaf dolduruyorum.
Evet, şu şekilde araları çok açılmayacak şekilde doldurdum. Tekrar buraya ilmek belirleyicimi artık takmama gerek yok. Evet, şimdi tekrar eksiltme işlemine başlayacağız. on iki tane sık iğnemiz var. Burada her ikisini bir örerek, yani hepsini eksilterek ilerleyeceğiz. altı tane eksiltme işlemi yapacağız ve sayımızı altı sık iğneye indireceğiz. Ön taraftaki lobları alarak eksiltiyorum. Bu ilk eksiltmem bir. Evet, altı kez eksiltme yaptım. Şimdi bu son sırada tekrar eksiltme yapmayacağım. İpimi biraz uzun kesip iğne ile kapatacağım burasını. Burada daha düzgün bir görüntü oluşması için bunu yapıyoruz. Yine bize bakan ön loblarından iğnemi sırayla geçiriyorum. Şimdi şu şekilde iğnemi, ipimi çektiğimde gayet düzgün bir görüntü, baştaki görüntüye yakın bir görüntü elde ettik. Hemen şuradan kilitleyelim aynı zamanda. Evet, ipimizi artık buradan kesebiliriz. Kirazımızın ilk bölümü tamamlandı. Aynısından aynı tarifle bir tane daha örüp gelelim. Evet, kirazlarımız hazır. Şimdi yapraklarını yapacağız birlikte. Yeşil iple başlıyoruz. Bunun için on bir tane zincir çekeceğiz. Kilit noktamı oluşturdum. Bunu zincirden saymıyorum. Bunun üzerine on bir tane zincir çekiyorum. Evet, on bir zincirim hazır. Şimdi bunun üzerine bir atlıyorum, hemen ikinciye bir sık iğne yapıyorum. Yanına yarım trabzan, çakma trabzan e, ya da yalancı sık iğne dediğimiz yarım trabzanı yapacağız. Tra-, e, tığımın başına doladım.
Battım ve ipimi tığımla çıkardım. Tığımda üç tane ilmek var. Bunların hepsini tek seferde çıkardığımda yarım trabzan yapmış oluyoruz. Bir sık iğne yaptık. Yanına bir tane yarım trabzan yaptık. Şimdi iki tane ikili trabzan yapacağız. Tığımızın başına doladık. Yanındakine battım. Tığımda yine üç tane var. İkili gruplar halinde çıkartıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Yanına üç tane üçlü trabzan yapacağız. Bunun için tığımın başına iki kez doladım. Üçlü trabzan için. Hemen yanındakine battım. Tığımda dört tane ilmeğim var. Bunu ikişerli gruplar halinde çıkaracağım. üç seferde çıkardım. iki kere doladım. Yanındakine battım. İkişerli gruplar halinde çıkardım. Bunun yanına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Üç tane yapacaktık pardon. Bir tane daha yapalım. Şimdi yanına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yaprak formu oluşmaya başlayacak yavaş yavaş. Bir tane yarım trabzan yapıyorum. Ve en son sık iğne ile başlamıştım. Sık iğne ile bitirdim. Yaprağımızın ilk kısmı hazır. Şimdi zincirin bu tarafına yaprağın diğer kısmını öreceğiz. Hatırlayalım. Bir tane sık iğne yaptık. Bir tane yarım trabzan, iki tane ikili trabzan, üç tane üçlü trabzan, bir tane ikili, bir tane tekli ve bir tane de sık iğne yapmış olduk. Şimdi zincirimin diğer tarafına doğru örmeye başlıyorum. Aynı işlemi tekrar edeceğim. Buradan itibaren. Önce buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir tane yarım trabzan, bir tane ikili trabzan. Sırada üç tane üçlü trabzanımız var. iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane yarım trabzan. En sonda yine en başta sık iğne ile başlamıştık. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yaprağımızı ilk kısmını tamamladık. Şimdi orta noktaya ilmek kaydırmalar yapacağız. Bunun için de tığımı her bir ilmeğin ortasından batıp alttaki ipi yukarı çekiyorum ve ilmeğin içinden geçiriyorum. Battım, alttaki ipi yukarı çektim ve içinden geçirdim.
Evet, yaprağımız hazır. Dikeceğimiz için ipimizi birazcık uzun keselim. İsterseniz iki tane yaprak da yapabilirsiniz kirazlar için. Tek yaprak da yeterli olacaktır. Bu şekilde ilk yaprağımız hazır. Şimdi kirazımızın saplarını yapmaya başlayacağız. Evet, kiraz saplarının daha kalın durması için ipimi tek kat değil de iki kat olarak kullanacağım. Şöyle hemen yine az önceki gibi kilit noktamızı oluşturduk. Kirazımızı bitirdiğimiz noktadan şu şekilde tığımla batıyorum ve ipimi içinden geçiriyorum. Bunun üzerine örerek ilerleyeceğiz, dikmeyeceğiz. Evet, bu şekilde zincir çekeceğiz. İstediğiniz uzunlukta zincir çekebilirsiniz. Hemen örüp sayalım kaç tane zincir çektiğimizi. Evet, bu boy yeterli olacaktır. Hemen sayalım kaç tane zincir çektik. otuz bir tane zincir çekmişiz. Bunu diğer kirazımıza sabitleyeceğiz. Aynı ilkine yaptığımız gibi bitirdiğimiz noktaya denk gelecek şekilde batıyoruz ve buradan içinden geçiriyoruz. Hemen ipimizi de sabitleyelim. Evet, kirazımızın sapları bu şekilde hazır. Burada kalan ipleri biraz küçültelim. Buradan kirazın içine çekeceğiz. Evet, şimdi yaprağımızı kirazımıza dikeceğiz. İğnemizi geçirelim. Evet, tam orta noktayı bulacak şekilde ayarlayalım. Şöyle elinizle ayarlayabilirsiniz. Bunu da buraya yerleştiriyorum ve dikmeye başlıyorum.
Evet, kirazımız bu şekilde hazır. Gördüğünüz gibi gayet kolay, çabucak örebileceğiniz bir kiraz örmüş olduk sizinle birlikte. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirimlerinizi açarsanız yeni içerikleri de kaçırmamış olursunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Keyifli örün. Hoşça kalın.